Kraliçe güzel bir kalede yaşıyordu. Hayalini kurduğu bir kızı vardı. Çocuğun siyah saçlı ve beyaz tenli.
Wow.
Bu nedenle ona Pamuk Prenses adını verdiler. Kraliçe yakında öldü. Kral uzun süre yas tutmadı, bir yıl sonra saraya yeni bir kraliçe getirdi.
Hello.
Güzeldi ama kızgındı. Kadın yanında sihirli bir ayna getirdi. Her gün onun içindeki yansımasına hayran kaldı ve ona aynı soruyu sordu: Dünyanın en güzel kim? Ayna her zaman sadece gerçeği söylemiştir. Bu nedenle kraliçenin güzelliğini dürüstçe övdü ve kadın mutlulukla ışıldadı. Pamuk Prenses büyüdü ve her yıl güzelliği daha da parladı. Ve şimdi bir kez daha aynaya konuşurken, kraliçe yanıt olarak şimdi dünyanın en güzel değil, Pamuk Prenses olduğunu duydu. Kraliçe buna kendi sarayında katlanmayacaktı. Sadık hizmetçisine, prensesi geçilmez bir çalılığa götürüp öldürmesini emretti. Ama hizmetçi, kraliçe uğruna bile tatlı kızı öldüremedi.
No, no, no. No.
Prensesi karanlık bir ormana getirdi ve gitmesine izin verdi.
Bye-bye.
Ve kendisi kaleye döndü ve kraliçeye emrini yerine getirdiğini söyledi. Uzun bir süre prenses, her türlü orman sakininin kendisine yardım ettiği yolda ormanda dolaştı. Pamuk Prenses onlara çok nazik davrandı ve bu nedenle güçlü arkadaş oldular.
Wow.
Akşama doğru prenses yanlışlıkla küçük bir eve rastladı.
Cool.
İçine girdi ve evde kimsenin olmadığını gördü. Masa 7 kişilikti ve yatak odasında 7 bebek karyolası vardı. Ve bu evdeki her şey çok küçüktü. Bu nedenle Pamuk Prenses burada 7 küçük insanın yaşadığını fark etti. Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra yataklardan birine uzandı ve derin uykuya daldı. 7 cüceler gece geç saatlerde eve döndü. Beklenmedik bir misafirin ortaya çıkması karşısında çok şaşırdılar. Uyuyan Pamuk Prenses o kadar çekiciydi ki cüceler uyumasına izin verdiler ve onu uyandırmadılar. Sabah geldi. Pamuk Prenses uyandı, 7 cüceyi gördü ve korktu. Ama ona şefkatliydi ve kız talihsizliğini anlattı. Pamuk Prenses'i hemen sevdiler ve cüceler onu onlarla kalmaya davet etti. Dahası, evle ilgilenmeyi kabul etti, yemek pişirme, yıkama ve temizlik. Her sabah cüceler altın ve değerli taşlar çıkarmak için dağlara giderler ve gece geç saatlerde geri dönerlerdi.
Okay.
İşe giderken, Pamuk Prensesi kötü üvey anneden korktu ve kapıları yabancılara açmadığı konusunda uyardılar.
Bu sırada kraliçe her zamanki gibi sihirli aynayla konuşmak için gizli odaya gitti. Ama ayna birdenbire onun dünyanın en güzel değil, Pamuk Prenses olduğunu söyledi. Prenses hala hayatta ve evde cücelerle yaşıyor. Kraliçe çok sinirlendi ve Pamuk Prenses ile kendisi ilgilenmeye karar verdi. Gizli bir odaya gitti ve orada zehirli zehirli bir elma pişirdi. Dışı çok güzeldi ama biri bir parça yerse kesinlikle ölürdü. Elma hazır olunca kraliçe eski bir tüccara dönüştü ve cücelerin evine geldi. Tatlı yaşlı kadını görünce Pamuk Prenses ona üzüldü. Hiçbir şeyden şüphelenmedi ve evi terk etti. Yaşlı kadın kıza olgun bir elma verdi ve bu elmayı yerse sonsuza kadar genç ve güzel kalacağını söyledi. Pamuk Prenses ona inandı ve elmayı ısırır ısırmaz öldü ve nefes almayı bıraktı. Memnun kraliçe saraya gitti. Akşam cüceler işten döndüler ve Pamuk Prenses'in yerde yattığını gördü. Nefes almıyordu. O kadar yüksek sesle hıçkıra ağladılar ve ağlamalarını yakındaki ormanda avlanan yakışıklı prens tarafından duyuldu. Bütün hayvanları korkutan nasıl bir ulumanın ortaya çıkması onun için ilginç hale geldi. Prens cücelerin evini bulduğunda Pamuk Prenses'i gördü. O kadar güzeldi ki genç prens ona hemen aşık oldu. Cüceleri onu kaleye götürmeye ikna etti çünkü orada Pamuk Prenses'i tedavi edebilecek doktorları var. Cüceler buna izin verdi. Sonra prens, hizmetçilerine prensesi omuzlarında taşımalarını emretti. Ve onu taşırken, hizmetkarların bir çalılığın üzerine tökezledikleri ve sarsıntıdan Pamuk Prenses'in ağzından zehirli bir elma parçası düştüğü ve o uyandığını gördü. Genç prensi gören kız da ona aşık oldu ve onunla evlenmeyi kabul etti. Ayrıca kötü üvey annelerini düğüne davet ettiler. Pamuk Prenses'in hala hayatta olduğu ve şimdi onu uzun ve mutlu bir yaşamın beklediği öfkesinden, kraliçe sihirli aynayı kırdı ve ona bir daha hiç bakmadı. Noel arifesinde Fritz ve Mari hediyelerini açmayı dört gözle bekliyorlardı. Aniden kapı çalındı. Elinde bir sürü hediye olan amcasıydı. Çocuklar onu gördüklerine çok sevindi. Sonra hediyeleri açmaya başladılar. Mari süslü bebekleri, oyuncak tabakları ve güzel bir ipek elbisesi aldı. Fritz de istediğini elde etti, muhteşem bir at ve bir fare kralı. Mari ağacın altında bir asker olduğunu fark etti. Sert fındıkları düzgünce kırmak için tasarlanmış fındık kırandı. Kız gerçekten hoşuna gitti. Ama Fritz onun hediyesi olduğunu söyledi ve kız kardeşinden almaya çalıştı. Çocuklar fındık kıranı kolunu koparacak kadar uzattılar.
Kırık oyuncak çocuk için gereksiz hale geldi. Mari çok üzgündü ve gözyaşlarına boğulmuştu. Ama amcam askeri tamir etmeyi başardı. Kız mutluydu ve ona nazikçe sarıldı. Gün çok yoğundu, bu yüzden çok geçmeden yoruldu ve ağacın hemen altında uykuya daldı. Mari uykusu sırasında tuhaf sesler duydu. Fare telaşı gibiydiler. Kız gözlerini açtı. Evdeki nesneler olduklarından çok daha büyük görünüyordu. Ve altında uyuduğu ağaç kesinlikle devasa oldu. Mari artan nesneler olmadığını, azaldığını fark etti. Aniden ordusuyla birlikte fare kral şaşkınlık içindeki kızın gözleri önünde belirdi. Mari çok korkmuştu ve kaçmak istiyordu. Ama dev fareler onu durdurdu. Ve sonra bir mucize oldu, fındık kıran ayağa fırladı ve kızı yakaladı. Anında ağaçtan kitap rafına tırmandılar ve orada Fritz'in oyuncaklarına ulaştılar. Bütün bir teneke asker koleksiyonu vardı. Fındık kıran yardım istedi. Askerler hemen ayağa fırladı ve peşinden koştu. Fındık kıran ordunun komutasını devraldı ve askerler fare kralının ordusuyla savaşmaya başladı. Oyuncaklar ve fareler arasındaki savaş şiddetliydi. Ancak maalesef çok fazla fare vardı ve Fındık Kıran'ın ordusu yenilgiye uğramaya başladı. Mari bunu gördü ve saklandığı yerden kaçtı. Ayakkabısını fare kralına fırlattı ve kafasına vurdu ve bilinçsizce yere düştü. Farelerin geri kalanı savaşın kaybedildiğini fark etti ve her yöne kaçtı. Mari Fındık Kıran'a koştu ama fare kralı tarafından ağır şekilde yaralandığı için bilinçsiz yatıyordu. Kız öldüğünü düşündü ve acı bir şekilde ağlamaya başladı. Ve birden Mari'nin arkasında güzel bir peri belirdi. Kıza yardım etmeye karar verdi. Asasının bir dalgasıyla Fındık Kıran'ı canlandırdı. Peri, asasının ikinci dalgasıyla askeri yakışıklı bir prense dönüştürdü. Mari ve Fındık Kıran birbirlerine sevgi dolu gözlerle baktılar ve gözlerini alamadılar. Peri, asasını üçüncü kez sallayarak, aşık olan çifti Tatlılar Krallığı'na taşıdı. Oradaki ağaçlar şekerden, çiçekler marmelattan yapılmıştır. Harika bir yerdi. Mari bir an zevkle gözlerini kapattı. Ve aniden onu adıyla çağıran annesinin sesini duydu. Gözlerini açan kız, ona şaşkınlıkla bakan annesini gördü. Mari de ne olduğunu anlayamıyordu. Kız harika seyahatinden bahsetti ama annesi sadece tatlı bir şekilde gülümsedi. Sonra Mari kollarında kalaylı fındık kıranı gördü. Sonra bütün gece ağacın altında uyuduğunu ve başına gelen her şeyin sadece canlı bir rüyadan ibaret olduğunu fark etti.
Birkaç yıl sonra, vaftiz babasının yeğeni Mari ve Fritz'i ziyarete geldi. Eve girer girmez, kız şaşkınlıkla neredeyse yere düşüyordu. Oğlan iki damla su gibi fındık kırana benziyordu. Mari'yi de ilk görüşte severdi. Bir süre sonra evlendiler ve tatlıların sihirli krallığından daha kötü yaşamadılar.